Merhaba arkadaşlar. Ben 6A sınıfından Elif Allaç. Bugün sizlere Murat Çiftkanay'ın yazdığı Bilgelik Öyküleri kitabından Bakışını Değiştirmek adlı öyküyü okuyacağım. Bana ayıracağınız birkaç dakika için şimdiden teşekkür ediyorum. Bakışını Değiştirmek. Bir zamanlar bir delikanlı bir bilgeye talebe olmak istedi. "Bana talebe olmak zordur," dedi bilge. "Korkarım sen bunu başaramazsın." Ama genç kararlıydı. Kendisinden ne isterse yapacağına hazır olduğunu söyledi. Bilge de ona manevi yoldaki ilk vazifesini verdi. Bir yıl boyunca kim seni kızdırmaya çalışırsa ona 1 lira vereceksin. Genç denileni yaptı ve tam bir yıl boyunca kendisini öfkelendirmeye çalışan insanlara para verdi. Bir yılın sonunda genç bilgeye geldi ve bundan sonraki vazifesine hazır olduğunu bildirdi. "Önce şehre git ve bana biraz yiyecek al," dedi bilge. Genç yanından ayrılır ayrılmaz bilge dilenci kıyafetine bürünüp sadece kendisinin bildiği kısa bir yoldan gençten önce şehre ulaştı. Gencin geçeceği yolda oturdu ve onu bekledi. Tam genç yanından geçerken dilenci görünümündeki bilge ona hakaret etmeye başladı. Başkalarının duyacağı kadar yüksek sesle onun ne kadar aptal göründüğünü söyledi. Ama gençte hiçbir öfke işareti yoktu. Tam aksine "Ne kadar harika," diye karşılık verdi genç sakin bir şekilde. "Tam bir yıl bana hakaret eden herkese para ödemek zorundaydım. Şimdi tek kuruş ödemek zorunda değilim." Bunun üzerine üzerindeki dilenci kıyafetini çıkaran ve yüzünü gösteren bilge gence şöyle dedi. "Başkalarının ne dediğine aldırış etmemeyi başaran bir kişi bilgelik yoluna adım atmış demektir. Eminim ki sen bundan böyle hakaretlere aldırış etmeyeceksin ve doğru bildiğin yoldan asla şaşmayacaksın." Öykümüz burada sona erdi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sevgiyle kalın, öykülerle kalın.